Bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte teyze, ay çocuklar gelecek. Kim gelecek diye soracaksınız arkadaşlar.
Can ve Melis.
Can ve Melis gelecek. Onları bekliyoruz.
Bu arada birinci o diğer bölümde birinci videomuzda o kızın ismi Elif'ti aslında. Ama biz onu Melis yaptık.
Evet.
<laughs> Nedense. Bu arada ilk defa evimize geliyor onlar.
Evet. Her neyse birazdan kapı çalar arkadaşlar. Bekleyelim. Hadi kızım içeri gidelim.
Ay teyzemle ilk defa geliyoruz.
Ay ben de ilk defa giyiyorum. Arkadaşlar kapı çaldı. Gidip bakalım. Gel Melis. Ay adı. Ay Sıla.
Arkadaşlar bu her videoda benim ismimi karıştırıyor. Ben senin ismini karıştırmıyorum yani. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze. Hoş bulduk teyze.
Ay Can seni çok özledim ya. Hadi.
Canlarım benim. Kızlar biz gidiyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Çantasını verecek misiniz?
Ya yani çok hazırlamadık ya. İçinde bir şey yok.
Ya, tamam o zaman.
Bizim şeylerimiz var. En son Luna Park'a gitmiştik de.
Ha, Luna Park'a mı gittiniz? Eğlen.
Evet ama evet teyze çok güzel oldu. Değil mi teyze? Değil mi teyze diyorum. Değil mi anne? Evet kızlar. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz Berk abi. Deyip gitti. Gittiler. Ne yapalım?
Enişte diyecektim.
Enişte par. <laughs> Ne yapalım sizlerle birlikte?
Gel bakalım sen de benim.
Size video çekiyoruz. Bizim bir kanalımız var biliyor musunuz çocuklar?
İsmi ne?
Toca Life Aşığı.
Tukuday Aşığı mı?
Evet.
Tukuday Aşığı değil bu.
Ya Toca Life Aşığı değil o. Toca Life Aşığı.
Ya hayır. Teyze Tukuday Tayfı değil mi? Evet teyzem hadi öyle.
Evet öyle. Hadi gelin.
Can senin karşına dalga geçme.
Siz bizim evimize ilk defa geliyorsunuz değil mi?
Evet çok heyecanlıyız.
Evet tamam hadi gelin bakalım içeri gidelim.
Hadi bakalım.
Biliyor musunuz bizim Pablo'yla Melodi'miz var.
<gasps> Bakayım. Ay ne kadar tatlılar.
Aa, çok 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 tatlı var. Hav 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 hav. Hav hav bunlar hav hav. Bunlar bizim yeğenlerimiz.
Evet canım gel bakalım canım.
Hav. Hav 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 hav. Ya beni çok sevdi galiba. Evet seni çok sevdiğini söylüyor. Ay. Sen onun dillerini nereden biliyorsunuz? Siz onun dillerini nereden biliyorsunuz?
Evet biz ikimiz de biliyoruz dillerini.
He? Kaç?
Evet. Çünkü yani kaç yıldır bizimle olduğumuz için artık dillerini öğrenirdik.
Aa, bize de öğretsenize. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Sıla'nın karşı geldi. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Çünkü daha yeni uyandı. Evet. Her neyse. Bunu söyleyeyim. Gelecek birazdan.
Bir şey diyeceğim. Siz bu köpekleri nereden buldunuz? Ay, çok tatlı ikisi de.
Aslında ben bunu Pet Shop'tan falan almadım. Gelin çocuklar, ben size anlatayım.
Evet çocuklar, ikimiz de böyle şey ilk günlerdeyiz.
Arkadaşlar şey oldu. Çocuklar. Biz ay, durun be, beni bekleyin tamam. Can. Biz köpekler, ben bu köpeği şeyden buldum arkadaşlar. Bir köpek vardı. Ve arabanın altında ezilmişti. Sonra ben onu görünce dedim hani hayvana yazık dedim, alayım dedim ve dışarı dili de arkadaşlar bu yüzden dışarıda. Yani o yüzden. Ama şimdi çok mutluyuz. Tedavilerimiz de yapıldı.
Çocuklar ben de şey için buldum. Mesela ben sokakta yürürken böyle bu mesela çok kirlenmişti. Ama ev köpeğiydi. Bir binadan çıktı. Yani galiba sahibi falan çıkardı. Ben de onu görünce çok üzüldüm ve aldım. Canım benim. İsmini de Melody koymaya düşündüm. Bütün aşılarını yıkadım. Her şeyini yaptım. Öyle çocuklar. Ay ne kadar gerçekçi.
Teyze alabilir miyim köpeği? Tabii alabilirsin. Al bakalım. Dikkat et, ağır biraz. Tamam teyze, tamam ben alayım. Ay, Şöyle koyayım.
Çok ay çok ay. Ay ben bu köpeği çok sevdim. İkisini de çok sevdim.
Hav hav hav. Diyor ki biz de seni çok sevdik diyor.
Teyze ne diyor? Diyor ki canım siz iyi ki gelmişsiniz diyor.
Kaç dakika olmuş? 4 dakika.
Aa, ne? Teyze biz biraz acıktık da.
Dondurma yemek ister misiniz?
Evet.
Kokteyl hazırlayalım biz size.
Tamam.
Tamam, siz köpeklerle oynayın, biz size getirelim.
Ay ben ikisini de evcil koymayacağım. Gel sen şu Pablo'yu oynat, ben de Miludi'yi oynatacağım. Pablo'yu oynat, ben de Miludi.
Tamam. Ay, çocuklar oynasın arkadaşlar. Şimdi biz kokteyllerini hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, hazırladık.
Evet arkadaşlar hazırlık.
Çok sevecekler.
Biraz uzun oldu ama.
Evet, çok sevecekler. Aa! Ay, nerede? Dur.
Çok güzel. Aa.
Hav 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 hav. Hani bize mi? Ay ben seni hiç unutur muyum? Tontişim gel bakayım şuraya mamanı ye. Hav hav hav. Kıskandı hemen. <laughs> Hadi gelin bakalım. Aa, çok güzel, ben bunu yiyeyim yiyeceğim. Karşım şey ben yiyeyim.
Ya!
Can şaka yaptı, ağlama kızım.
Kızım mı?
Ay teyzem.
Tamam. Ben de yiyeceğim bir kere.
Hadi emciklerinizi çıkartın.
Allah Allah. Gıcık ne olacak? Ya git ya.
Emciklerinizi çıkartın.
Değil mi? Allah Allah. Gıcık.
Arkadaşlar Allah ay Sılan kardeşi.
Evet arkadaşlar şimdi. Ay ben yiyorum ya. Pembeymiş ay.
Benimki olmaz sana.
Nom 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 nom. Çok güzel.
Aha pembe yedi. Ha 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 ha.
Ya teyze.
Ama tamam çocuklar. Aa.
Ya tamam hadi. Ye bakalım, iç bakalım. Sevecek misiniz? İçiyorum. İçiyorum. Zehirlenmem inşallah. Oo, çok güzel, bu bardak benim olsun. Bu çok güzel. Bu bardak benim olsun. Ben eve götürüyorum. Çocuklar hadi emziklerinizi de alın bakalım.
Çocuklar zaten sizde var ki. Biz ablamızı aldık.
Ha, tamam. Ben bunları götüreyim.
Ben şunları bir götüreyim. Ver bakalım.
Ben götürürüm, ben götürmem.
Bak ben götürüyorum. Ya. Ya bırak bir. Oh. Şurada dursun, şurada dursun. Ama neyse. Bu bulaşıklar hala burada mı duruyor dünkü? Geldim. Can, Can.
Ya. <laughs> Hav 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 hav.
Can bir şey diyeceğim. Gel bir buraya gel.
Dur geliyorum. Ne oldu?
Gel artık ya. Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Yukarı çıkıp teyzemlerin kıyafetlerini dağıtalım mı?
Hayır ya. Teyze.
Tamam. Valla döveyim şimdi valla bak. Allah Allah. Ben yapacağım o zaman.
Elimde şimdi. Teyze bu sizin kıyafetlerinizi mahvetmeye gitti. Kim?
Ne?
Melis mi? Melis.
Hayır teyze git.
Kaç dakika oldu? 7 dakika olmuş. Anneni arayalım mı? Ya bak gel buraya daha.
Ya beni tehdit etmeyin.
Ya teyzem niye böyle yapıyorsun?
Abi gidin buradan. Ben gideceğim eve.
Hayır. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ya sen de küsüm Mike'ye.
Niye? Ben ne yaptım?
Ne demedim teyze. Sen de küsüm Mike'ye. En çok Doğa çok sinirlendim.
Aa, ne oldu Can? Anlatır mısın her şeyi? Evet, ne oldu teyzem? Ne oldu teyzem?
Söyle bakalım canım.
Ya şey, bu dedi ki gelsene bir dedi. Ben de gittim yanına. Şu an dedi ki teyzemlerin kıyafetlerimi dağıtalım mı dedi. Ben de hayır dedim. Saçmaladım. Söyleyeceğim dedim. Sonra söyledim işte.
Ne?
Aa, ben teyzemi ablamı arıyorum.
Küstüm sana. Gideceğim ben eve.
Alo abla Melis'e ne oldu?
Efendim canım.
Bizim kıyafetimizi dağıtmaya çalışıyor.
Ne?
Evet, isterseniz alın. Çünkü bir şey sinirlenmiş.
Anne bu teyzemle diğer teyzem bana kızıyor ve vuruyor.
Hayır, vurmuyoruz abla.
Ben gideceğim. Açın şu kapıyı. Açın.
Şifresi var, açamazsın.
Açın ya.
Ya abla ya rol yapıyor.
Sonra bu saklanmış.
Abla en iyisi siz alın çünkü bir şey canı sıkılmış belli ki.
Tamam canım. Tamam biz geliyoruz yoldayız.
Tamam.
Çıkırt. Şimdi bu saklanmış.
Tamam. Acaba saklanmış. Nereye saklanmış?
Çok sinirlendim. Bunun içine giyeceğim. Giyemiyorum ama. Bir dakika arkadaşlar.
En iyisi arkadaşına saklanmak.
Oh saklandım sonunda be. Allah Allah görecekler şimdi. <laughs>
Siz abla gelirseniz olur. Ne oldu acaba ya, değil mi ya?
Ya bir gel bir bakalım mı ya? Baksana.
Yok ya, çıkalım.
Ama yarım saattir gelmiyor kız ya.
Ana kapıyı da açamamış. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Burada. Şşş, çaktırma. Arkadaşlar <laughs> gördünüz. Burada.
Aa nerede acaba Melis? Aa, kayboldu. Ablam bizi çok kızacak.
Arkadaşlar her neyse. Şimdi ablamlar gelir. Gelsin. Bekleyelim onları. Ya. <laughs>
O geldiler.
Geldiler evet. Hadi gidelim.
Tamam. Hoş geldiniz abla. Hoş bulduk canım da.
Hoş bulduk.
Nerede Melis?
Melis saklanmış. Bize sinir olmuş ve saklanmış.
Aa.
Burada. Babası.
Baldız?
Enişte sen onu al istersen.
Baldız dur bir konuşayım. Çekil oradan çocuk. Hah. Kızım. Görüyoruz seni burada. Ya yokum ben burada.
İyi.
Ah ya bakalım. Niye ağlıyorsun canım? Teyzem ne? Diğer teyzem beni sevmiyorlar. Ne?
Hayır hiç öyle şey olur mu? Biz sana yardım etmeye çalıştıkça sen ağladığın için sorun çözemiyoruz.
Aa. Bak canım. Sen şimdi sen bir yanlışlıkla bir şeyler demişsin cana bak. Kardeşine kardeşin de sana uymamış canım. Ve sen de ona çok sinirlenmişsin söyledi diye. Ama bak teyzen de diğer teyzen sana kızmadı canım.
Hah dur ben de gidiyorum. Anne!
He canım efendim.
İşte bu bana dedi kıyafetlerini dağıtalım dedi.
Hepsini anlattı teyzen canım. Hepsini.
Evet tamam.
O yüzden bak ağlamana gerek yok canım. Bana ne?
Kızım.
Kardeşim çok cacgıl anne. Bu kardeşim çok cacgıl.
Kızım. Abartma. Ben gideceğim, o kapı da açık.
Ay ben Ben onu bir...
Ya dur teyzeciğim. Gel buraya bakayım. Al enişte ya.
Babam gel bakayım buraya babam.
Ama baba ya bunlar böyle beni kötü davranıyorlar.
Bir dakika, ben bir çocukla konuşayım. Kızım dur. Kızım niye böyle yapıyorsun?
Baba onlar bana çünkü onlar bana kızdı.
Ama sen de yani yaptığın doğru bir şey değil.
Ama bana ne tek bir tane çıktım zaten.
Hayır kızım gel buraya, yaptığın çok kötü bir şey.
Ama sıkılmıştım.
Evde bu konuyu konuşacağız, gel.
Hayır konuşmayacağız.
O kadar sana bir şeyler almışlar yani. Geç hadi şuraya.
Ben eve gitmeyeceğim diye.
Her neyse biz eve gidelim artık.
Bak dur.
Biz eve gidelim.
Canım bak üzülme. Aa, ben bir daha gelin tamam mı? Korkma.
Evet canım korkma, hadi görüşürüz. Hadi gel kızım buraya ya. Bu kıza bir şey olmuş ya.
Allah'ım yarabbim.
Okulda ne yaptılar? Sana dokundular mı?
Evet anne. Kezban şu var ya.
Ha tamam kızım tamam.
O bana vurdu.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Birazcık sıkıntılı bir gün oldu açıkçası.
Aynen arkadaşlar. Zaten yani birden iki tane çocukla uğraşmak bir de küçük olunca bir de haylazlar.
Yani evet arkadaşlar. Her neyse umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye.
Bye bye.